Ah, kayıt başladı mı? Evet, başlamış. Solverse Digital'den herkese merhaba arkadaşlar. Şu an Japonya Osaka'dayım. Bugün burada yaklaşık bir saat sonra bir kripto toplantımız olacak ama öncesinde size biraz etraf... Burada her şey mükemmel. Japonya sanki bir filmden ya da masaldan çıkmış gibi.
Peki ya size bu videonun aslında hiç var olmadığını, hatta tamamen bir bilgisayar yazılımı olan bir oyun motoru kullanılarak yapıldığını söylesem? Unreal Engine 5. İlk gördüğünüzde gerçekten de Unreal diyorsunuz. Bu gerçek olamaz. Ama evet, bu görüntüler gerçekten de Epic Games'in geliştirdiği Unreal Engine 5 isimli bir oyun motoruna ait. Aslında günümüzde bildiğiniz çoğu oyun, tabii ki hepsi değil ama çoğu oyun ya Unreal Engine 4 ya da Unity oyun motoruyla yapılıyor. Fakat şu an ekranda gördüğünüz ve gerçeğiyle ayırt edemediğiniz görüntüler Unreal Engine 5 isimli oyun motoruyla gerçekleştirildi. Unreal Engine 5 resmi olarak ilk 26 Mayıs 2021'de yayınlanmıştı. Fakat gördüğünüz videodaki profesyonelliğe ulaşması aslında biraz zaman gerektiriyordu. Ki gördüğünüz videoda 20 gün öncesine ait. İlk çıktığında, yani 26 Mayıs 2021'de aslında herkesin kullanımına açık değildi. Fakat Unreal Engine 5 şu an herkesin kullanımına açıktır. Epic Games Unreal Engine 5'i ticari veya eğitim amaçlı kullanmak isteyen herkese açık hale getirdi. Ve güzel olan şey ise Unreal Engine 5 kullanımı için önceden Unreal Engine 4 kullanımına aşina olmak gerekmemekte. Yani bundan önce kullanılan Unreal Engine 4 sürümüne ya da Unity'ye ya da herhangi bir oyun motorunun kullanımına aşina değilseniz bile bu oyun motorunu kolaylıkla kullanabilirsiniz. Unreal Engine 5 hakkında daha fazla ayrıntı vermek gerekirse, özellikle büyük ve ayrıntılı dünyaların oluşturulması için geliştirilmiş Nanite adlı yeni bir teknolojiye sahip. Nanite, oyun geliştiricilerine devasa dünyaların oluşturulması ve ayrıntılı nesnelerin kullanılması konusunda daha önce mümkün olmayan ölçeklerde bir esneklik sağlar. Bu, oyun geliştiricilerinin ölçeklenebilirlik ve performans arasında daha iyi bir denge kurmasına yardımcı olur. Ayrıca Lumen adlı bir diğer teknoloji de Unreal Engine 5 ile birlikte sunulmaktadır. Lumen, dinamik ışıklandırma için bir global aydınlatma sistemi olarak hizmet verir. Bu isim mantıklıdır çünkü Lumen birçok dilde olduğu gibi Türkçe'de de parlaklık ölçü birimidir.
Bu teknoloji oyun dünyasında ışığın gerçek zamanlı olarak hesaplanmasını ve nesnelerin materyallerine uygun şekilde tepki vermesini sağlar. Böylece oyun dünyası daha gerçekçi hale gelir ve farklı zamanlarda ve koşullarda daha iyi bir atmosfer yaratılır. Unreal Engine 5 oyun geliştiricilerine daha hızlı ve daha etkili bir şekilde çalışma olanağı sunar. Bu güncelleme geliştiricilerin daha az zaman harcamasını sağlar ve böylece oyun geliştirme sürecinin daha verimli ve maliyet etkili hale gelmesini sağlar. Ayrıca Unreal Engine 5 özellikle PlayStation ve Xbox Series gibi yeni nesil oyun konsollarına tam olarak uyumlu hale getirilmiştir. Ve daha yüksek kare hızları, daha hızlı yükleme süreleri ve daha yüksek görsel efektler sunar. Unreal Engine 5 oyun motoru olsa da aslında pek çok farklı sektörde de kullanılabilir. Başlıca kullanım alanı video oyunları olmakla birlikte film yapımı, animasyon, sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik ve simülasyonlar gibi alanlarda da kullanılabilir. Aslında o çok aşina olduğunuz süper kahraman filmleri ya da araba filmleri zaten Unreal Engine 4 kullanılarak yapılıyordu. Bu eski sürüm kullanılarak yapılan sahneler bile aslında çok gerçekçi gözüküyordu. Fakat şimdi bunu bir de Unreal Engine 5 ile düşünün. Hatta The Mandalorian gibi bazı TV dizileri ve filmler Unreal Engine 4'ün bir önceki sürümünü kullanarak gerçek zamanlı sahneler oluşturmak için kullanılmıştır. Dikkat edin, Unreal Engine 4'ün bir önceki sürümünü kullanarak. O halde sinema dünyasını aslında ne kadar büyük bir teknolojinin beklediğini şimdi daha iyi anlayabiliriz. Unreal Engine 5 gerçek zamanlı 3 boyutlu grafiklerin ve karakter animasyonlarının oluşturulmasına olanak tanıyan bir dizi araç ve özellik sunar. Bu nedenle stüdyolar artık sahne ayarlamak için daha az zamana ihtiyaç duyar ve daha hızlı bir şekilde kamera hareketlerini ayarlayabilirler. Unreal Engine 5 henüz yeni bir oyun motoru olduğu için Unreal Engine 5 ile tamamlanmış çok sayıda ticari oyun yayınlanmamıştır. Bu oyun motorunun ilk sürümü 2021 yılında yayınlandı ve birçok geliştirici bu sürümü kullanarak oyun projelerine başladı bile. Unreal Engine 5 yavaş yavaş daha fazla geliştirici tarafından benimseniyor ve yakın gelecekte de Unreal Engine 5 ile yapılmış birçok ticari oyunun piyasaya sürüleceği bekleniyor. Unreal Engine 5 aslında mükemmel bir mühendislik örneği ve mükemmel bir teknoloji. Ve bu oyun motoru bu devasa olan oyun sektörüne daha fazla değer katacak gibi. Oyun sektörü son yıllarda hızla büyüyen bir sektördür ve büyümesine devam etmektedir.
Son yıllarda video oyunları eğlence sektörü içinde önemli bir yer edinmiştir ve dünya çapında giderek daha fazla insan tarafından oynanmaktadır. Oyun sektörü mobil oyunlar, PC oyunları ve konsol oyunları gibi farklı platformlar için oyunlar geliştirmektedir. Mobil oyunlar özellikle son yıllarda popüler hale gelmiştir ve akıllı telefonlar ve tabletler gibi cihazlar üzerinden oynanmaktadır. Ayrıca online oyunlar ve çok oyunculu oyunlar da son yıllarda büyük bir artış göstermiştir. Oyun sektörü aynı zamanda büyük bir ekonomik etkiye sahiptir. Oyunlar milyarlarca dolarlık bir endüstri haline gelmiştir ve dünya çapında birçok iş imkanı yaratmaktadır. Video oyun sektörü o kadar büyüktür ki birçok ülkenin silah yatırımını bile geçmiştir. Aslında bu iyi bir haber. Ve son olarak e-spor sektörü. Birçok oyun firması e-spor turnuvaları düzenlemektedir. E-spor son yıllarda hızla büyüyen bir endüstri haline gelmiştir. E-spor, çeşitli video oyunlarının profesyonel olarak rekabet edilmesiyle ilgili bir faaliyettir ve çoğunlukla turnuvalar, ligler ve büyük etkinliklerle organize edilmektedir. E-sporun büyüklüğü son yıllarda artarak devam etmektedir. Piyasada birçok büyük e-spor organizasyonu ve takımı bulunmaktadır. E-spor oyunları için yapılan turnuvalar ve etkinlikler giderek daha fazla insan tarafından takip edilmekte ve büyük ödüller sunulmakta. 2023 yılı e-spor global endüstri değeri 1,5 milyar doların üstündedir. Ayrıca dünya çapında milyonlarca insan e-spor turnuvalarını canlı olarak izlemekte ve oyunlarla ilgili içerikler üretmektedir. Bu da e-sporun büyüklüğünün ve öneminin göstergelerinden biridir. Genellikle e-spor organizasyonlarında ödüller kripto para kullanılarak verilir. Özellikle blockchain tabanlı kripto para birimleri e-spor dünyasında daha fazla kabul görmektedir. Çünkü bu tür para birimleri oyuncuların ve organizasyonların ödüllerini hızlı ve güvenli bir şekilde almasına olanak tanırlar. Solverse Digital olarak video oyun sektörünün farkındayız ve bu alanda çalışmalarımız planlanmaktadır. Takipte kalın.